Sabahın bu saatinde bu çocukları okula gönderip bu çocukların hayattan mutlu olmasını beklemekten daha yanlış bir şey olmadığını biliyorum. on beş yaş grubunda yapılan bir araştırma var. Çocuklara mutlu musunuz diye sordular. yetmiş iki O E C D ülkesi arasında. Türk çocuklarının yüzde yirmi altısı on beş yaşta, en mutlu olacağı yaşta mutsuzum dedi. Dünya ortalaması yüzde on bir nokta dört. Yani sen on bir yaşında o çocuğu mutsuz yapacak bir sistemi kuruyorsun ya. Yani benim bugün özel okulum olsa size yemin ediyorum saat ondan önce başlatmam o çocukları. Sabahın o saatinde o servislere bindirip o öğretmenleri, öğrencileri onda gelsin sekiz saat ders yapacağına müfredat, mevzuat hepsi çöpe, beş saat harikulade bir ders yapsın. Avustralya'dan arkadaşım geldi, İsmail Askara. Abi dedi, lisede biz beş ders görüyorduk dedi. İki tanesi mecburi İngilizce ve şey matematik, yani Türkçe diye kabul edin Avustralya'da. Üç tanesi de kendimiz seçiyorduk dedi. Okula o kadar isteyerek gidiyorduk ki dedi. sekiz saat ders lisede birbirimizi kandırıp duruyoruz ya. Bunun adı eğitim sistemi değil. Eğitim insanların hayal gücünü büyülemektir. Belli bilgileri empoze etmenin adı propagandadır.